Merhabalar değerli arkadaşlarım. Arkadaşlarım nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben hamdolsun iyiyim. Arkadaşlar bugün sizle beraber burada 4,5 kilo kaymağım var. Tereyağı yapacağız. Kaymak aldık parayla. Bizde artık inek yok. Bir kere daha almıştık 5 kilo. Çok güzel olmuştu ya. Taze taze. Şimdi sizle beraber bunu dün geldi ama sizle beraber bunu video yapacağım diye dün yapmadım. Akşam bunu yağa döndürmedim. Arkadaşlar o kadar güzel kaymak ki. Buz gibi görüyor musunuz? Çok güzel kaymak. İnşallah tadı da böyle olur. Geçenki çok güzeldi. Geçenki çok güzeldi ama aynı yerin değil. Bu başka bir yerden. Bu arkadaşlar Erzurum'dan geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Erzurum'dan geliyor. Geçenki de Erzurum'dan gelmişti. Çok güzel yağ olmuştu. Geçen de 5 kilo kaymaktan 3 kilo 800 gram yağ olmuştu. Bakalım bu ne kadar olacak. Bu 4,5 kilo. Burada sizle beraber yapalım. Bir tane suyu yok. Saf kaymak. Bu cuma günleri buraya geliyor arkadaşlar, Ardeşen'e. Arkadaşlar artık çoğu şeylere hille karıştı. Tereyağı alıyorsun, o ne katıyorlar ona belli değil. Tereyağı tadı olmuyor. En güzeli bu kaymaktır. Kaymağı hille katamazlar. Mis gibi mis gibi, hiç koku yok. Şu şöyle olduğu gibi çıksa bundan böyle. Ne güzel olurdu. Çıkacak bak. Öbürüne bu kadar uğraştım. Arkadaşlar bunu şimdi böyle kaşıkla karıştıracağım. Yoğuracağım ekmek gibi. Mısır ekmeği yoğurur gibi.
Hiç kesmesem olur ama videom çok uzun olur. O yüzden arkadaşlar böyle böyle. Arkadaşlar ben bunu şöyle şöyle hiçbir şey katmayacağım. Su falan yok. Bu kendisi birazcık su götürecek, böyle bir bardak kadar artık süt kaymak ayrılırken az da olsa biraz süt karışıyor tabii. Ben şimdi böyle yoğururken bu yumuşayacak. Hani kolay olmuyor. Eziyetsiz hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar sade böyle karıştıracağız bunu şöyle. Artık yağa dönecek. Kaymağı bulabiliyorsanız, alacağınız yer varsa kaymak almak daha iyidir. Kaymak temizdir. Makinelerden geçiyor. İnekler zaten makineyle sağlıyor. Yağ çok lezzetli oluyor. Tartacağım arkadaşlar, bakalım. 4,5 kilo kaymaktan ne kadar yağ olacak? Geçenki demin de dedim galiba 5 kilo kaymaktan 3 kilo 800 gram yağ oldu. Ama çok güzel yağ oldu. Çok sarı olmuyor. Arkadaşlar bakın yağ dönüyor. Şu an yağ karıştırıyorum. Artık kaymaktan demin size kaymağı gösterdim. Şu an bakın güneşte vuruyor, yağ oldu. Artık yağa döndü. Tabii daha karıştıracağım. Daha bu içindeki kalan o süt ayrılacak bundan. Aslında yarı yarıya yapsam daha iyiydi. Fazla oldu. O yüzden yordu beni bu kadar. Arkadaşlar görüyor musunuz suyunu? Bak. Arkadaşlar yağ oldu. Toparlayayım bunu şimdi bir. Anne gördün mü ya? Bir gel bak.
Ha?
Yağ gördün mü?
Hani yağ?
Aha yağ. Bak.
Ha, sağ.
Oy, sıçrattım.
Ansa vurduğum şey yayık.
Evet.
Değil mi?
Eziyetsiz. İneğe mi gittim, ahıra mı gittim?
Ha arkadaşlar 220 lira kaymağın kilosu. Onu da söyleyeyim. Kaymağın kilosu 220 lira. Sıçrattım her yere de. Olsun. Uhuhuhu. Şimdi yağımı yıkayacağım arkadaşlar. Peynir götürüyor. Yağ da götürüyor ama biz kaymak almayı istiyoruz ki kendimiz yapalım diye. Ben şimdi yağlarımı parça parça yıkayayım. Ben şöyle yapayım. Bunun hepsini birden yıkayamam. Çünkü çok fazla ayranından arındıramam onu fazla. Bakın arkadaşlar. Maşallah subhanallah. Nazar değmesin o hayvanlara inşallah. Mis gibi yağ. Taş attım da kolun mu yoruldu? 220 lira gayet de uygun geliyor bana. Gayet uygun geliyor bana. Tertemiz, mis gibi. Arkadaşlar yağın rengi sarı değil. Böyle güzel bir rengi var. Beyaza doğru. Böyle krem. Çünkü Erzurum'un tereyağı çok sarı olmaz. Otundandır. Çünkü inek saklayanlar da Erzurum otu yedirenler bilirler bunu. Yağ böyle bu rengi alır. Arkadaşlar ben bak 15 dakikadır uğraşıyorum. Saate baktım. Saat 4'te çekmeye başladım. Saat 4'te. Kulaklığın orada paşam, bak şeyde. Küçük sehpanın üstünde. Berat sehpanın üstünde. Arkadaşlar ben sizi kapatayım. Birkaç su daha yıkayayım ki çok uzun olmaz. Biraz sonra da tartacağım bunları. Arkadaşlar şimdi bunu da yıkayayım.
Fişini çekip daha.
Ben çektim taktım oğlum şimdi.
Şimdi mi?
Aha. Arkadaşlar ben bunu da yıkadım. Aha. Naylonun üstüne alayım.
Arkadaşlar ota gitmedik, bahçeye gitmedik, ahıra gitmedik. Hazır kaymak 220 lira. Çok da pahalı değil. Ben şimdi arkadaşlar bunları tartacağım ne kadar geldi diye. <laughs> Sizle beraber tartalım. Bismillah. Ne geldi arkadaşlar? Belki görüyorsunuz. 3 kilo 376 gram geldi. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.